Oğul arımızın yeni evlerine girişi. Çok mutlu gibi gözüküyorlar. İşte arkadaşlar, Allahu Teala bunları nasıl bir şey vahyetmişse şimdi hareketlerine bakarsanız kanatlarını çırpıyorlar. Yani adeta bura bizim yeni evimiz, buraya giriş yapalım diyorlar. Yani haberleşme şeyleri böyle. İşte. Evet. Şurada biraz kalmış, gelin bakalım. Arkadaşlar, oğul arısı yani ilk gün insanı kolay kolay sokmaz. Ama birkaç gün eğer beklediyse o sıkıntılı olabilir. Yine de arıya tedbirli yaklaşmak lazım yani. Ya işte boş bir ilave, içinde boş çıtalar vardı, geldi sardı. Demek ki arılığın yanına böyle şeyleri de koymak gerekiyor.